Buse yola çıkıyor.
Buse yola çıkıyor.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Hepinize merhaba.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bloxtripca diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gerçekten efsane bir oyun arkadaşlar.
Evet.
Hazırsanız hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, hazırsanız hemen videomuza geçelim.
Geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz şu anda şöyle bir kulüp diye bir yere geldik arkadaşlar.
Evet.
Şöyle göstereyim. Kulüp diye bir yere geldik. Bir arkadaşlar şurada da şöyle bir şey var. Buraya bastığımız zaman kendimiz istediğimiz müziği çalabiliyoruz ama ben normal böyle bir müzik kalsın istiyorum. Ve arkadaşlar hazırsanız dans başlasın.
Bu çocuk ne demek?
Çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim.
Evet arkadaşlar, hemen devam edelim biz. Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Ve
size çok güzel bir sürprizimiz var. Hazırsanız hemen sürprizimizi size söylüyorum.
Evet arkadaşlar.
Kahraman Buse yola çıkıyor.
kahraman Buse yola çıkıyor.
Evet arkadaşlar, atışımız ıskalamış durumda.
Evet, bir daha atalım. Nereye atalım? Şuraya. Yeah!
Bir kahraman evet.
Evet arkadaşlar, biz bir kahramanız. Bakın, kanatlı bir meleğiz. Dünyayı Hades'ten kurtarmaya gidiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ve şu an arkadaşlar gidelim.
Uçan peri.
Selen olduk.
Selena. Selena olalım gerçekten de.
Sanki saçlarımız çok Selena'ya benziyor arkadaşlar.
Hades gördüm orada. Hades! Aa.
Abi baby olsa da küçük.
Küçücüğüm.
Hadi hadi hadi.
Küçük şeydi. Hades buraya gel. Seni öldüreceğim.
Hadesimiz arkadaşlar, alkışlarımızla.
Şu Hades'e. Hades seni öldüreceğim. Hades kaçıyor.
Hades kaçıyor koy.
Hades kaçıyor. Hades buraya gel. Ho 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 ho. Ne kötülükler yapacağım belli olmaz Hades.
Hadi hadi kaçıyor kaçıyor. Şapa şapa.
Hades buraya gel.
Şap markete girdi. Hades.
Hades'in üstüne.
Çocuğu da varmış Hades'in.
Hades sen niye çocuk doğurdun? Hades gitti. Hades.
Hades. Hades.
Küçük Hades.
<laughs>
Küçük Hades buraya gel.
Küçük Hades kaçıyor.
Hemen arkadaşlar bir dakika. Hem Hades'i bulmamız gerekiyor.
O yüzden orayı.
Ama Hades nerede?
Orada birilerini gördüm sanırım.
Aa, yok artık. Arkadaşlar şimdi bir yere uçacağım da şuraya uçayım. Uçuyorum. Bakın uçuyorum.
Görmediğiniz gibi.
Bakın uçuyorum. <laughs> Şimdi uçacağım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Uçuyorum. Uçuyorum.
Evet.
Kahraman bu yola çıkıyor.
Camın üstünü kıralım mı? Bakın şimdi uçacağım şuraya. Çocuk parkından geçiyor.
Yorumda
Aa, araba var orada bir tane. Şu kızın evi.
Koş hadi. O kız mı?
Kıza benziyor. Erkek gibi de var ama bilmiyorum. Görürsek anlarız.
Aa,
Evet, kız olduğu anlaşıldı. <laughs>
Flamingo kız mı o ne? Kız?
Kız.
Bonus kız. <laughs>
Bonuslu kız. Evine girilmiyor o yüzden. Maalesef. Evi arabası.
Aa, evine girsene.
Gireyim bir evine.
Evini alalım.
Evine girdim.
Keşke satın alabilsek.
Kapak olsun.
Tamam, bu kızın ismi ne?
Bilmem.
Hadi.
Yazmıyor. Kesin beni evinden atar.
Hades'in kız hali <laughs> kesin.
Kız arkadaşı. Bacadan girebilir miyiz? Çok saçma bir şey arkadaşlar.
Acaba ben
Yeşil eve. Allah.
Aa!
Ah, küçük Hades.
O küçük.
Ortanca Hades. Ortanca Hades. Yok, benim boyutumdaymış. Hades öleceksin.
Hadi.
Bu Hades ne? Hades kendini mi değiştirmiş?
Evet, geldim.
Joker Hades.
Uçuyorum arkadaşlar.
Hades'i şu an tarıyorum.
Hades'i takip ediyorum.
Hades evin içine giremiyor.
Hades'i takip ediyorum.
Ne?
Aa!
Hades şu an bir yerden bir yere uçuyor.
Aa! Arkadaşlar.
Dur bekle, dur bekle.
Ay.
Arkadaşlar. Şu an gerçekten de ışınlandık.
Harika bir serüven oldu. Selena'yı alkışlıyoruz yani. Harika bir gidiş pozisyonu Selena.
Selena içeri girecek. Korona var, bir dakika, biz niye maske takmıyoruz? Birazdan ölürüz.
Selena şu an maske takacak. Maske yukarıda ya.
O maske sevmedim. Düzgün bir maske olsun istiyorum.
Ay orada bıçak vardı.
Selena kılık değiştirecek. Selena kılık değiştireceğiz.
Ve Hades'in olacak.
Siyah maskeler korumuyor. Ay çok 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 tam Selena'ya göre, tamam, bu maske yeterli. Siz de maske takın, sağlığınızı koruyun. Aa, akşam oldu, bizim eve sığınmamız gerekiyor.
Uçan Selena.
Ya aynen, bak şuraya şöyle bir şey yapayım.
Uçan, aa uçmuyor.
Uçmuyor.
Gidecek koş.
Uçmayan Selena. Hadi hadi hadi.
Sen dur arka arkaya mı gideceksin? Şu an nereye gideceksin?
Araba gördüm, onu oraya gideceğim. Ay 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 ay. Arabayı şey yapacağım arkadaşlar.
Selena uçmaya çalışıyor ama uçamıyor şu an. Aa baby.
Baby shark dur dur dur. Arabasını çarpmış. Selam kanka. Dur seni alayım ben. Uy, çok tatlış. Aldım.
Hadi şimdi uçalım.
Hades'in.
Kızı bir yere bırakıp arkadaşlar gideceğim.
Hayır gitme.
Tabi.
Ben de şuraya uç.
Aha, adamı gördüm. Hades!
O Hades mi?
Sana çocuk vereceğim. <laughs> Aa, çocuğum. Senin olsun Hades.
Benim sırtıma bindi.
Küçük Hades.
Ama istemiyorum.
Evet.
Minik Hades.
İnsan.
Minik Hades.
Ben burada daha fazla durmak istemiyorum.
Ama kız da çok tatlışmış ya. Bence hadi uç git.
Neyse tamam, kızı da alayım gel. Gel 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 gel.
Ama biz kız doğuramayız.
Bu erkekler tarafına gidiyor ama ben bunu alacağım. Arkadaşlar.
<laughs> Kıza benzeyen erkek.
<laughs> Şimdi uçuyoruz. Hayır gitme kızım.
<laughs> Ay kızını alma. Sen bir yıl uçsana, kız sana orada bakacaksın.
Tamam hadi. Kız yeni araba alacak sanırım. Arkadaşlar evet şu an görüyorsun güçlerimizi size ispatladık. Uçuyoruz şu anda.
<laughs>
Bir de şu bebek yerine ışınlanalım. Oo uçuyoruz. Gerçekten uçuyoruz. Evet arkadaşlar burayı bıraktım size. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere uçuyoruz. Haksızlık. Ben de bebek bebek alacağım.
Kıskandın mı?
Kıskandım, ne yapabilirim?
Bebek operasyonuna gidiyor ama. Bebek operasyonu.
Kız kaçıyor. <laughs> Uçuyorum arkadaşlar. Orada herkesin yaptığı kötülükleri izliyorum. Yarın akşam ATV'de.
Ve hay.
<laughs>
<laughs>
Hadi hadi. Aşağı.
Bak kızını kaçırıyor.
Aşağı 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 in.
Arkadaşlar dur şunu. İnelim mi? Durururu diyor.
Bir şey diyor ama.
İneyim mi aşağı? İneyim mi?
İn, in.
İn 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 in. Oy. Ay ay ay.
Hadi git. Hadi götür bize.
Atladı. Anladım.
Selena'nın bir <laughs> kız arkadaşı oldu.
Dur.
<laughs>
Dur ben onları şu arabanın üstüne koyayım.
Ha?
O hadi araba seni götürsün. <laughs> Hayır.
Aa!
Hayır içine girme.
Evet. Kız nerede?
Ben şöyle yap. Arabanın üstüne sabitle tabancayı. Hadi. Araba gidiyor.
Aa!
Araba. Kaçmayacaksın hiçbir yere.
Dur abla dur. Arabayı sürsün.
Hadi araba gitsin. Hadi.
Araba git.
Araba şu an kız kaza yaptı arkadaşlar. Hayır.
Ya hayır.
İçine bindi gibi arabanın.
Aa!
Binmek istemiyorum. Ben çocuk bulmak istiyorum.
Arkadaşlar. Çocuk yok ama maalesef.
Aa, bug'a girdim. Neyse. Hemen.
Şunun bence.
Işınlanayım evet arkadaşlar. Işınlanıyorum. Kulübe ışınlanıyorum.
Gul.
Tepbergen mi sen? Hadi
Sesi açın.
Hala aynı yerdeyim arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Bir duygu. Aa, bug'a girdik.
Arkadaşlar.
Bug'a girdik arkadaşlar.
Baga girdim.
Yere de ışınlanan ışınlanan aa. Baktan çıktık. Sen bir şunu şey. Tamam şunu git. Tamam şunu git.
Çıkamıyorum arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü bir duygu.
Kız arabanı yok et. Burada kala kaldım. Lütfen.
Ben de sana bir yere ışınlan diyeceğim ama ışınlanamıyoruz arkadaşlar. Ya keşke böyle bir şey yapmasaydık.
Çok kötü. Ha, tamam çıktım çıktım çıktım. Sonunda çıkabildim.
Artık hades olduk diyecektim de çıktık. Biz Serena'yız arkadaşlar. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı Serena. Hiç kimsenin yapamadığını biz yaptık şu an.
Evet arkadaşlar, şu anda tekrar uçuyoruz. Bütün yapılan kötülükleri izliyoruz.
Ajan Serena. Ajan. Ben uçmayı çok severim diyorum Serena. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu kadardı. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Ben de size görüşürüz diyeyim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.